Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Miele markasının Complete C üç Powerline elektrikli toz torbalı süpürgesini tanıtacağız. Kutu açılımıyla başlayalım dedik.
Kardeşim çeyizi için aldı.
Evet.
Ben de ilk defa göreceğim aslında.
Bu arada fiyatını da söyleyelim. E, fiyatı iki bin yüz lira. Trendyol sitesinden aldım. Güvenli bir şekilde elime ulaştı.
Evet, kutuda falan herhangi bir ezilme yoktu. Önce şunu mu çıkartıyor?
Şöyle bakalım.
Şunu. Çıkıyor mu?
Evet, onu da çıkaralım.
Hı.
Orada da kabloları ve e, ayak halı süpürme pedalı mevcut.
Bayağı güzel bir şey ya. Bayağı tok böyle.
Evet.
Kalitesi belli oluyor yani. Şöyle uzatma çubuğu herhalde bu.
Evet, metal.
Bu da şeyi, hortumu.
Ve bu da işte borusu, hortumu.
Hortumu gayet güzel.
Şimdi böyle parçaları böyle. Süpürgemizi çıkaralım.
Ha, siyah renkmiş.
Evet, siyah.
Ben lacivert mi acaba diye düşündüm.
Şu tarafa alabilir miyiz abla, şu tarafa?
Tamam, hemen getireceğim şöyle.
Evet, süpürgemiz işte burada.
E, nereden açılıyor? Şuradan mı açılıyordur? Şu toz torba yerini göstermek için.
Şimdi şöyle öncelikle e, özelliklerinden bence bahsedelim birazcık. Şöyle eğildim. İşte minimum ayarda perde süpürebiliyorsunuz. Daha sonra koltuk ayarı var, halı ayarı var. E, bu sessiz çalışma modu. E, bu da sert zemin modu arkadaşlar. Ve parke, fayans için aynen.
Parke fayans için herhalde.
E, şu da maksimum, maksimum güç modu.
Maksimum.
Evet, işte perde, koltuk, halı, zemin ve maksimum ayarı. Buraya bastığınızda işte art, azaltma ve arttırma yapabiliyorsunuz.
Hmm, çok güzelmiş.
Böyle. Şimdi tek tek incelemeye başlayalım. Sakin sakin.
Hı, şuraya basayım.
Evet.
Aa, çok pratik aslında. Burada e, ekstra çok güzel bu özellik bence. E, bütün e, fırçalarını kendi bünyesinde toplayabiliyorsunuz.
Yedek başlıkları.
Mesela, hı, mesela bu başlık çok güzelmiş ya. Bu olay çok e, güzel bir şey bence.
Ve kaybolma derdi yok arkadaşlar.
Aynen.
Bence bu özelliği çok iyi.
Ben mesela ben de çok yaş oluyor öyle şeyler. Sürekli ya şu başlık neredeydi, şurayı e, koltuğu süpüreceğim derdi oluyor mesela. Çok güzel.
Kendi içinde olması gayet ideal yani.
Bir de şu var. Bununla sanırım koltuk süpürmek için ideal oluyor.
Evet. Evet evet koltuk. Şu fırça.
Şu perde olabilir fırça.
Evet.
Bu da şey hani sivri köşeler bir de çekmecelerde hani oluyor ya, baharatımız dökülüyor, işte şekerde tuz, tuzlu.
Sivri köşeler. Ha evet evet.
Onları almak için de güzel olabiliyor.
Evet.
Ben şimdi şunları tam yerleştiremem diye şöyle kenara alayım.
Ee,
E, şu tuşa basarak tekrar basar mısın abla oraya? Çok kolay bir şekilde evet açılıp kapanabiliyor.
şuraya. Evet, çok pratik. Sadece kapatıyorsunuz.
Aşırı kolay.
Çok güzel. Şuna bassak ne olur?
Evet.
Onda bir şey olmuyor.
Orada bir şey olmuyor. Bir de tekerleklerini gösterebilir miyiz?
Evet.
Dik, evet. Aynen.
Tekerlekleri de çok güzel.
üç üç tekerlekli.
Evet.
Aynen. Yani bu da
Çok kolay bir şekilde e, hareketi sağlayabilirsiniz.
halıda filan ilerleyebilir.
Evet, çok güzel bir seçim olmuş. Gerçekten çok şık duruyor hem de. Hem de kullanışlı.
Evet.
E, ya
Manevrası iyi bence bunun. Hani bir, bir şöyle şöyle evet aynen.
gerçekten güzel yani.
Hiçbir şekilde gitmesinde sıkıntı yok.
Aynen. E, şu e, torbayı nereden açıyorduk? Sen onu bana göster.
Evet, toz torbasını gösterelim. Bir saniye. Şu an şu an düşünüyorum arkadaşlar nereden açılıyor diye. Şimdi bir açıp geleyim ben bir istiyorsanız.
Burada torba şeyi var ama.
Tamam. Evet. Toz torbasının açılış yerini öğrendik.
E, şimdi <laughs> motoru da aslında çok şey bir yerde de burada. Hemen şöyle elimi alıyorum. Şöyle çok kolay bir şekilde açılıyor.
Evet.
Biz özellikle e, böyle torbalı e, tercih ettik.
Aynen.
Bayağı bir kardeşim de araştırdı. Yani annemle biz de fikir verdik ona.
Aynen. Aslında şöyle fiyat farkı fazlaydı. bin beş yüz lira gibi bir e, fiyat farkı vardı torbalıyla torbasız arasında. Şöyle e, torbalının kapasitesi çok fazla. dört buçuk litre kapasitesi var. E, kullananlar diyor ki dört ay bana o torba yetiyor diye. Hani dört ayda bir torba değiştiririm diye düşündüm. Hani eskiden süpürgeler toz torbalıydı ve hani uzun ömürlüydü gayet de. Hani o yüzden torba alır değiştiririm diye düşündüm yani. Torbası da güzel, yumuşacık, yastık gibi.
Hı hı.
<laughs> Gayet büyük, evet.
Şöyle. Bayağı büyük aynen. Şurada da e, filtre yeri var şöyle. Şu şunu da e, değiştirip ya da yıkayabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Bu şekilde.
Bir de torbasız olanları her gün herhalde iki günde bir falan boşaltmak gerekiyor.
Evet evet aynen.
Onu da düşündüm. Hani o da yorucu olabilir her gün o hazneye boşaltmak.
Sürekli yıkamanız da gerekiyor. Çünkü e, filtre, e, pardon, o cam yüzeyden, pardon mika yüzeyden e, tam göremiyorsunuz da içine bir şey mi kaçtı ya da iyi topladı mı diye. Tekrar tekrar yıkamaktansa aslında bu da pratik, daha kolay bir şey.
Bence de dört beş ayda bir bir torba alıp takmak bilmiyorum. Bana daha kolay geldi.
Yani şöyle hesapladık. E, torba fiyatıyla hesaplayınca yani on senede ancak o aradaki fark e, bir buçuk e, bin lira e, kapanmış oluyordu.
Bir buçuk <laughs> lira.
E, o da değer diye düşündük yani.
Ki zaten evet bu markayı kullananlar ya da duyanlar biliyordur hani gerçekten çok kaliteli.
Torbalı almak daha mantıklı geldi. Yorumları okuyabilirsiniz. Hem Trendyol'da e, bu mesela C üçün okuyun torbalı.
Evet.
E, kedi köpek e, evinde besleyenler için de özellikle de alıyorlar. Onlar da çok memnun.
Evet. Öyle bir modeli de var bu arada.
Evet.
Cat and Dog modeli de var.
Evet, evet.
Yani Miele bilmiyorum. Şey Dyson'dan önce de olan bir model. Bence beni şey yapmayacak yani. Yanıltmayacak, şaşırtmayacak.
Üzmeyecek diye.
E, öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok fazla video seyrettim bu arada.
O şekilde. Şimdi performansına geçelim arkadaşlar. Parçalarını birleştirip hemen geliyoruz. Evet, şimdi, şimdi parçalarını takıyoruz arkadaşlar.
Bu galiba böyledir diye düşünüyorum.
Evet. Ya da tam tersi o. Yo, öyledir herhalde.
Böyle.
Evet.
Şöyle, o bayağı uzun.
Aa, evet, evet, bayağı uzuyor, bayağı uzuyor.
Bayağı iyi. Tamam. Ee, şimdi o zaman şunu da şuraya takacağız.
Aynen. Şimdi burada hem halı var hem sert zemin var. Yani iki türlü de gösterelim.
Ee,
Oldu. Tık etmesi lazım ya abla.
bir dakika. Böyle bastırdığınız zaman iki tarafından kıskacı var.
Evet, iki tarafta kıskacı var.
Şöyle bastırıyorsunuz.
Evet.
Heh, tamam.
Oturdu.
Oturduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Önce şunu, şunu takmak daha iyi olur. Şununla çünkü hareket zorlaşıyor.
Aynen. Önce şu boğazını takalım.
Aynen. Sonra da heh, bu da zaten hemen oldu.
Şimdi evet. Bu kadar. Bir de bu arada bu ayakta durabiliyor. Onun bir şeyi vardı. Onu gösterebiliriz. Bir kıskacı var. Şunun arkasına şey oluyor.
Bu aslında tüm e, süpürgelerde vardır.
Evet evet.
Ama e, mesela bendeki e, Philips'in bir süpürgesiydi.
Takalım.
Bayağı bir dandirik. E, o yüzden o hemen birkaç e, takmada yamuldu.
Yamuluyor. Şöyle evet. Heh.
E, bu daha iyi duruyor.
Oraya bastır. Heh.
Aynen.
Aynen bak.
Mesela bu çok sabit duruyor.
Mesela şu an oturdu. Şu an oturdu. Hiç, hiç yalpalama falan yok.
Aynen. Benimki zaten normalde bile şöyle hani yan duruyordu. Çünkü çok incecik bir şey.
Devriliyor. Hı hı.
Oraya geçiyor. Bu dümdüz aşağı doğru şurası var ya arkadaşlar. Burası daha sağlam. Bendeki mesela çok şey bir şey böyle kancalı gibi.
Evet.
O yüzden yalpalama yapıyor.
Ya kesinlikle malzeme kalitesi bu arada gerçekten çok iyi.
Bu evet. Gerçekten çok iyi.
Hani şu, şu metal gördüğünüz yerler yani çok sağlam.
Yani elinize aldığınızda bayağı bir yani hani ben buradayım diyor süpürge.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten çok güzel.
Şimdi borusu da uzatabiliriz. Şu an çok kısa duruyor ama uzatabiliriz o boruyu. Şu az önce yapmıştın ya.
Aynen. Şunu mu?
Hı hı.
Nasıl yapmıştım acaba? Onu unuttum.
Basmıştım bir şeye. Evet.
Şurası işaret var zaten.
Evet.
Buraya basınca şey yapıyorsunuz.
Şimdi fişini de çıkaralım.
Bayağı iyi ya. Hani gerçekten böyle bile dengede durabiliyor yani.
Çalıştıralım. Aynen. Hiçbir şey olmuyor. Sağa sola şey olmuyor.
Aynen. Şöyle dursun.
Şimdi fişini de takalım. Bir çalıştıralım. Bir performansına bir bakalım.
Şuradan. Fişin uzunluğunu da bir görmek isterlerse.
Evet.
Şöyle. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şoktayım.
Kablo. Kablo bayağı bir uzun.
Gerçekten ben e, e, makineyi ilk defa görüyorum.
<laughs>
Kargo geldiğinde kardeşim açmış. Ben sonra eve geldiğimde e, bakmaya fırsatım olmamıştı. Şu an şoktayım. <laughs> Çok fazla değil mi yani? Müthiş. Hani normalde şey yaparız ya işte mutfağa takarız, mutfaktan çıkarız, işte yatak odasına gidene kadar işte tekrar takıp oraya.
Evet.
Yani bu eviniz bilmiyorum hani şey konuşmuyorum ama ne kadar büyük olursa olsun herhalde tek prize takmakla halledebilirsiniz her yeri diye düşünüyorum.
Bu bütün evi dolaşacak. Aynen.
Müthiş güzel bir şey.
Böyle çekerek de çok iyi bir şekilde sarılıyor.
Ba- Bayağı büyükmüş ya, bayağı uzun.
Evet.
Kaç metre bilmiyorum, okumak lazım ama.
Gerçekten bayağı uzun. Bayıldım ya. Müthiş bir şey gerçekten.
Şimdi prize bir takalım. Evet, fişe taktık. Ee, şimdi basalım, basalım tuşuna. Allah. Sen çalıştır. Önce minimumda çalışma.
Böyle.
Bu arada çok sessiz gerçekten. Minimumda çalışıyor şu an. Ama nasıl sence?
Ya bence eli hiç yormuyor.
Minimumda bile çok güçlü. Mü? He.
Gerçekten eli hiç yormuyor. Öyle onu söyleyebilirim. Ha, ha, şu anda bu halı, e, şöyle söyleyeyim.
Halı halıda güzel ilerliyor mu?
E, bu halı e, normalde çok ağır bir halı. Yani sık dokuma bir halı. Gerçekten bu minimum şeyde bile hafif böyle halıyı kaldırdığını e, hissedebiliyorum. Şimdi isterseniz biraz yükseltelim şeylerini.
Evet, yükseltelim aynen.
Sesine de bakmış olursunuz. Tabii süpürmesine göremezsiniz de. Evet, daha daha zorluyor şu anda bakın.
Daha güçlü.
Bak.
Zorluyor evet. Bir tık daha yükselttik. Şu an, şu an neydi? Halı modunda. Tam şu an halıda.
Alamadım ben.
Tam halıda. Nasıl?
Gayet iyi alıyor yani.
Bayağı güçlü.
Evet. Bayağı güçlü.
Şu an zeminde.
Şöyle zemini
Zemine. Bayağı zemin.
gerçekten bayağı zemini yani çekiyor. Çok iyi. Resmen sıkılıyor, yapışıyor.
Resmen yapışıyor. Bir de şu pedalı da ilgili olabilir. Şu yapışma olayı.
Gerçekten pedala e, şeyi yapıştı yani.
Yere yapıştı. Bir de maksimumda çalıştırmadık yani arkadaşlar.
Fırça yeri kesinlikle.
Maksimuma geçmedik hiç. Geçsek ne olur acaba?
Hayır hayır, en son maksimuma geçtim ben şurada.
Aldın mı? Ha, aldım.
Aldım.
Tamam.
Gerçekten e, halıya da şeye de zemine de yapıştı. E, ben çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Şöyle manevrasını da şey yapalım. Gerçekten hani ilerlemesi bence çok iyi makinenin. Hani peşinden geliyor değil mi yani her türlü.
Şöyle, ay evet evet hiç sıkıntı yok.
Yani bir kablodan çekerek ilerlet istiyorsan hiç kendini yorma. Kablodan direkt peşine geliyor mu yani?
Çok kolay. Hatta böyle daha kolay.
Çıktı.
Şimdi şunu çıkardım.
<laughs>
Çok iyi takamamış olabilirim.
Aynen. O oturmadı herhalde ya. Biz yapamadık biz onu.
Evet.
Tık etmesi lazım aslında. Çevirsene be. Heh, şimdi oldu.
Ha, şimdi oldu galiba.
Tamam.
Ters çevirmeyi unutmuşum sanırım. Şurada izi var çünkü.
Tamam. Tamam.
Buraya gelmesi gerekiyor. Bilmiyorum yani hani tabii ki sizin tercihinizdir ama hani şu bilinen Philips Marathon mu? E, o tarz e, ürünlere çok yüksek fiyatlar vermektense e, bu süpürgeye vermenin ben daha e, iyi olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten ve hani alan insanlar çok çok uzun ömürlü olduğunu söylüyorlar.
Mesela ben de Philips aldım. Evet. E, filtresini temizlediğinizde ya da e, işte evet toz torbasından bahsediyorum.
Toz torbasızdan bahsediyor şu an.
Hani bir kademe daha böyle iyi oluyor falan ama sonra tekrar performansı düşüyor.
Düşüyor, evet düşüyor.
Hani bununla ilgili gerçekten insanlar çok çok uzun yıllar kullanıyorlar.
Ya on on beş sene kullanan var arkadaşlar.
Evet.
Miele gerçekten çok çok eski bir marka.
Sadece şey için değil, hani süpürge için söylemiyorum. Bulaşık makinesi yani gerçekten.
Çamaşır makinesi varmış, bulaşık makinesi varmış, buzdolabı varmış.
Evet.
Hani çok yüksek, çok yüksek.
Onların fiyatları tabii ki daha yüksek ama hani ömürlük olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Ee, çok güzel.
Aslında bir pufumuz var, bir koltuk tarzı bir şeyimiz de var. Onda da bir deneyelim. Şu başlığını takıp.
Oh. Evet, bu arada bu kat çok kullanılmıyor. Hani o yüzden fazla <laughs> toz çıkabilir.
Fazla, şu an fazla burada eşyamız yok. Onu <laughs> o yüzden bir halı var, bir zemin var, orada göstereyim.
O yüzden
Bir de pufumuz var. Onu, onu da çekip hemen geliyoruz. Evet, şimdi, şimdi koltukta deneyeceğiz.
e, bu arada e, hani siz bana takılmayın, gerçekten de şeyler e, başlıkları ya da bütün e, parçaları çok kolay e, çıkıyor.
Şurada halının şeyini de gösterelim.
Ben şimdi pek acemiliğim olduğu için halı değil ya, puf.
Halının, <laughs> halı değil pardon, pufun tozunu da gösterelim. Özellikle çekmek için.
Ben şimdi
Abla diğeri, dokunmatik değil diğerini. Heh. Şu koltuk modunda şu an.
heh, koltuk yüzeyini koltuk modunda bakın. Mükemmel ya, gerçekten mükemmel. Görebiliyorsun değil mi orada?
Evet, evet, evet. E, ileri geri de yapabilirsin hani.
Evet. Hadi ben direkt gözükmesi için yaptım da. Gerçekten müthiş, bayıldım.
Şuraları da alabilirsin abla. Heh.
Gerçekten bayıldım.
Ya mükemmel.
Müthiş bir ürün. Bu arada temizlemiş olayım.
İyi. <laughs> Bu arada
Gerçekten çok güzel. Bayıldım.
evet, şu an bu şu an parasını hak ettiğini düşünüyoruz.
Aynen.
Aslında ben gerçekten uyguna aldım bu süpürgeyi.
Sen ha, fiyatını da söyle bari de.
E, aynen Trendyol'dan aldım iki bin yüz liraya gibi bir fiyata. O zaman Kasım'ın Kasım indirimi vardı, bu efsane cuma tarzı bir indirim.
Evet. E, sen üç taksit yaptın diye biliyorum. Normalde kaç taksit yapılabiliyor?
Aynen aynen. Normalde bilmiyorum altı, altı da olabilir.
Peşin fiyatına taksit de yapabilirsiniz.
Evet evet peşin fiyatı.
Böyle imk- imkanınız da var.
İşte maksimum aynen iki buçuğa falan görmüştüm ama ben bunu.
İsterseniz peşin de olabilirsiniz. Hı hı.
Hani ben iki bin yüze aldım ama.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar.
Şöyle yani bu şekilde bir makine. Umarım, umarım memnun kalırım. Umarım beni şey yapmaz.
Gerçekten ben çok çok beğendim.
Şöyle tekrardan gösterelim. Siyahı var, bir de kırmızısı var.
Kesinlikle tavsiyedir yani.
Şöyle Miele Complete C üç Powerline modeli. Dediğim gibi kedi köpek için Cat Dog modeli var. Onu da istiyorsanız alabilirsiniz. Ve böyle umarım videoyu beğenirsiniz. Bu süpürge hakkında çok fazla Türkçe video yok. Ben hep yabancılara denk gelmiştim.
Ee, umarım işinize yarar sizin.
E, sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka sorun.
Yorumları.
Evet, yorumlara e, bırakabilirsiniz.
Evet.
Mutlaka geri dönüş yapıyoruz.
Hemen aynen geri dönüş yapıyoruz.
E, bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz e, Nisan'dan Fikirler e, oradaki sayfamızda aktif.
Nisan'dan fikirler.
E, bu şekilde e, hem çeyiz videoları hem mağaza e, turları gelecektir. E, takip etmenizi <laughs> tavsiye ederiz.
Evet.
E, sağlıkla kalın.
Aynen. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Evet, hoşça kalın.
Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.